29 Ekim 1923. Ankara'dan yükselen bir cümle kısa sürede dünyanın dört bir yanına yayıldı. Türkiye Cumhuriyeti ilan edildi. O gün telgraflar susmadı. Avrupa'dan Asya'ya, Amerika'dan Moskova'ya kadar herkes bu haberi konuşuyordu. The Times manşetinde şöyle yazdı: "Türkiye yüzyılların zincirini kırdı." Le Figaro gazetesi, "Atatürk doğuda batı tarzı bir devrim başardı" diyordu. New York Herald Tribune ise "Bu sadece bir yönetim değişikliği değil, medeniyetin doğuya uzanan elidir" ifadelerini kullandı. Tüm dünya şaşkındı. Kimileri bu hareketi bir mucize olarak görürken, kimileri Doğu'nun kaderini değiştiren ilk büyük uyanış olarak yorumladı. Franklin D. Roosevelt yıllar sonra şöyle diyecekti: "Atatürk sadece Türkiye'nin değil, insanlığın liderlerinden biridir." 29 Ekim 1923 sadece bir ülkenin doğduğu gün değildi. O gün doğuya bakan dünya ilk kez bir halkın kendi kaderini yazdığını gördü. Cumhuriyet sadece bir yönetim biçimi değil, özgürlüğün adıydı. Ve o gün atılan o cümle hala yankılanıyor. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Zamanın Kapısı'na abone ol. Çünkü tarihin yankısı hala duyuluyor.